Adoxaceae familyasından Viburnum cinsinin birçok türü kartopu diye isim taşır. İngilizce'de de öyle, snowball. Bizde eskiden beri yaygın olan doğal kartopu türüne gilaburu denir. Fakat bu isim daha çok meyvelerine verilir. Tüm Viburnum kartopu türleri hakkında genel bilgi. Viburnum türünden bitkiler güneşi severler. Tam gölgeli yerler uygun değildir. Kartopu türlerinin kış soğuklarına dayanıklılıkları tüm türlerde genel olarak 35 dereceye kadardır. Doğal türleri bozkır iklimine uyum sağlamıştır. Susuzluğa müthiş dayanıklı olurlar. Pek bakım istemezler. Ama meyve elde etmek istiyorsanız verimi arttırmak için gereken budamaları ve gübrelemeleri yapmak gerekir. Çiçek açma zamanları ilkbahar başından yaz ortasına kadar, tür özelliğine göre ve coğrafya ve mevsim şartlarına göre değişir. Meyveler ise sonbaharda olgunlaşır. Kartopu budamalarını çok ciddi budamalar gerekiyorsa sonbahar sonunda yapmalısınız. Ama ufak tefek budamalar için her gereken durumda zaman önemli değil. Sadece çiçek amaçlı yetiştirilen viburnumları ise çiçekleri geçtikten sonra budamakta yarar var. Böylece gelecek ilkbaharda daha iyi çiçek açmasını sağlarsınız. Gilaburu, Viburnum opulus çoğaltılmaları yani viburnum veya kartopu fidan üretimleri her tip çelikleme yöntemleri, basit daldırma yöntemi, aşı ve tohum ile her türlü yapılır. Viburnum opulus roseum kış soğuklarına gilaburudan biraz daha dayanıklıdır, 40 derece. İlkbaharda çiçek açarlar. Çiçekleri ilkin elma yeşili olup zamanla bembeyaz olur. Kesme çiçekçilikte kullanmak için çiçekler henüz tam olarak beyazlaşmadan önce toplanmalıdır. Vazoda 2 hafta kadar solmadan dayanırlar. Kartopu, Viburnum opulus roseum toprak olarak iyi bir bahçe toprağı yeterli. Fazla kireçli olmasın yeter. Sonbahar ortasında dibini iyice çapalayıp toprağa bitkisel çürüntüler karıştırın. Her 3 yılda bir bitkisel çürüntülerin yanı sıra koyun gübresi de karıştırın. Yaz boyunca toprak biraz kurudukça sulamak gerekir. Susuz bırakmayın. Bu kartopu kültivarı aslında tohum vermeyen kısır bir hibrittir. Eğer tohum verse bile tohumdan yetişenler aynı kalitede olmaz. Viburnum opulus roseum kültivarını özelliğini bozmadan çoğaltmak olgun dal çeliği ile veya tam olgunlaşmış genç dallardan tepe çeliği ile mümkündür. Başka tür kartopunu aşılamayı da deneyebilirsiniz.